Rising up to the sky. I own the night.
Hadi Çağlar seç.
Seç, sen seç bakalım ne yapacaksın. Seçtin mi sen?
Seçtim ben.
Ne seçtin?
Sana ne oğlum?
Ha. Nasıl kim ya?
İlk ben oynayayım.
Oyna abi. Abi bak iğrenç bir deste almadın değil mi? Benim kartlarım kapalı. Biliyorsun bunu. Çünkü
Çünkü hiç belki bilmediğim bir deste aldım ben.
İyi ver. Her türlü aldım o zaman. Benim kartlarım kapalı. Bu ne abi? OP.
Ya nereye OP ya?
OP oğlum mu? Dur şimdi ben. Aa güzel. Güzel.
Sende tanrı kartı var ha.
Kardeşim ama ben onu kendi hakkımla açtım. 5 tane kart açabildim sadece. 5'inden biri tarih kartı çıkmış. Benim şeyime... Ananı
Tamam yeter sus.
Sürprizlerim var kardeşim sana. Sürprizlerim var.
Abi bir şey yapacağım, satabilirim şu an oyunu.
İş.
Öyle bir şey deme. Evet. Oley. Oley.
<laughs>
Oley. Kaplumbağa.
En sevdiğim kart. Şimdi ben de bir şey yapacağım, ben satmayacağım ama. Ay.
OP diyene bak, kaplumbağası var.
Neymiş? He, yandık o zaman.
Kardeşim biraz seri, bu ne ya? Seni mi bekleyeceğiz?
Tamam lan tamam abi.
Kapalı kartı saldırsana lan yiyorsa.
İyi ya ama şunu yok etmem lazım. Sen summonlarsın sonra. Tribute summon yapacaksın değil mi? Al sıra sende.
Sal gelsin sıra. Ha.
Ana açtım ikiye geçtim yanlışlıkla, tamamdır. O tuzak kartın ne abi? Ayna gücü falan mı? Mirror effect değil mi?
Dur bir şey yapıyorum. Salsan oğlum.
Salmadın mı?
Ya kart falan var herhalde, tuzak kartı.
Dur. Evet. Yok öyle bir şey.
Abi niye açamıyorum ben bu kartı?
Aç.
Bug'lı bu kart ya.
Hangisi? Koydun mu? Kapattın mı? Tribute summon.
Aynen.
Bu çok gereksiz bir kartmış lan.
Bir turluğuna değil mi?
Bilmiyorum.
Anasının ağzı amına koyayım ama ya.
Ağla. Ağla. Ha.
Aa, Neyse sıkıntı yok.
Abi defans moduna geçmiyor mu?
Ne? O kart sende mi kaldı şimdi?
Ne bileyim kanka ama sana can geliyor işte. Öyle bir şey var.
Öyle bir şey mi var?
Evet. 1000 can puanı geliyor bak.
Oh, Allah razı olsun o zaman.
Öyle mi diyorsun?
Hı-hı. Abi en sevdiğim bak şimdi olaya bak.
Evet. O ne la? Ay.
Zaten bu savunma konumuna geçiyor diğer şeyde.
Evet.
O yüzden takasa ben hazırım amına koyayım.
Öyle mi diyorsun?
Her türlü takasa varım ben.
Kardeşim niye böyle bir şey yaptın ya?
Akıllılık oğlum bu.
Bence beyin yok yani.
Ya beyin no beyin. Şimdi görürsün sen.
<laughs> No way. Ne içiyorsun lan köpek? Al ben de içerim.
Görünüyor mu?
Ha.
Abi hadi da sıra bende mi hala?
Sıra sende gerizekalı.
3 yaş büyüğüm senden. Bunu söylemek mi istiyorsun? Liseli vardı ya ah liseli. Sensin işte. Kısacık etekli dar elbiseli devam.
O ne lan?
İşte.
Ay.
Eyvallah. <laughs>
Abi ya dur.
Ben o zaman kartı atardım. Bir şekilde kurtul ondan. Bu neymiş?
Kurtulacağım.
Tamam. Sen şimdi saçma salak bir hareket yapmayı planlıyorsun. Çünkü savunma konumunda elinde yüksek ihtimal kara şey büyücü falan var böyle onları çıkart.
Yo. Al al ha var.
En azından tribute summon yapabileceğim bir şey var bunları savunmada açıyorsan.
Ya kardeşim belki kartım yok.
Bunu mu atsam? Bu neymiş? Ya bu iyi değil ya. Oğlum o çok iğrenç bir kart senin elindeki kapkaç mıdır nedir var ya. Benim de işime yarıyor ama olsun. Tamam hadi.
Ay.
Tamam. Git oğlum. Hadi dal bak neler olacak.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
İnanayım mı?
İsterinden isterinden mi?
Uf bu ne lan?
Al işte. Al işte kara büyücü değil mi amına koyayım?
Abi o olsa gene iyi.
And his name is John C.
Bu ne lan?
Şş,
Beslenme mavi gözlü mü var?
evet.
Tamam, onun ağzına sıçarım ben. Şimdi kendi tarafımı bir alayım da onu ben.
Şöyle bir şey yok.
<laughs> Ne öyle bir şey yok amına koyayım.
Oynamam ki.
Bana ne amına? Bu neymiş? Yıkım zinciri.
Çok düşünüyorsun ya, sanki yenecekmiş gibi var ya.
Oğlum ama çok iğrenç. Bu ne abi ya? Şaka mısınız ya?
Heh, kameram düzeldi. Tamam, geldim. Bir dakika, bu kart ne yapıyor canavar atak? Öyle mi diyorsun? Şöyle bir değişik bir kartım var. Ay!
Amına
Momonga! Momonga!
tamam, 1000 can puanı kazandım şu anda. Artı 100 avantajdayım şu anda.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Evet, sen çevirmeseydin de aynı şey olacaktı. Çevirmesen daha avantajlı olacaktı. Ne ya?
<laughs> Aa, tam sıra bırakıyorum, bakayım ne yapacağım.
Kartların kalbi. Kartların kalbi. Bu ne güzel kart lan böyle. <laughs> Kartların kalbi demiştim.
O ne lan? Ya üf, salaksın sen ya.
<laughs>
Tamam, komik değildi bu.
İntikam soğuk yenen bir yemektir kardeş.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Bu ne tip seninki? İblis. Olmaz gibi.
Hadi hadi sal da bir göstereyim sana.
Ha, şimdi şey neydi? Canavarın yeniden doğuşu. Monster Reborn değil mi?
Kartların kalbi.
Monster Reborn değil mi? Kara delik. Salak.
O ne? O kart ne lan?
<laughs> Ne yaptın oğlum öyle?
Abi korktum o karttan.
<laughs> Hadi Monster Reborn gel oğlum.
Kafası gelir.
Tamam. Kafası şimdi geldi kanka. Abi ya hiç sevmiyorum. Bunu keşke atsaydım çöpe bu kartı. Ama bu ondan güçlü mü? Değil. Yandık. Ha güçlüymüş lan.
Lan güçlü olamaz. Güçlüyse saldırmam oğlum, bu kadar basit. Niye söylüyorum, mal mısın?
Ah.
Ay. Şş, çok seversin. Aa.
Ay amına koyayım ya. Bu ne? Oha ya! Hani bu o deste değildi? Kart çekme destesi bu.
Hayır değil, bir dakika. Şunu atıyorum. Bunu atıyorum. Bak. Şunu bir atayım. O kart gitsin artık, yeter. Vay.
Geri zekalı. Aynı şey.
Şş, tanıdık geldi mi?
Hayır.
Gelmiştir.
Geldi geldi. Master Bond işte. Ama sen bana yapacaklarım GG bitmişim zaten ben.
Bu tanıdık geldi mi?
Hadi saldır da bitir.
Hani güçlüydü lan. O ne lan? Üf, bitmedin ki.
Bu neymiş?
<clears throat>
Bir tane çekiyorum lan.
Ne?
<laughs>
Evet. Ya öldün ki.
Ne öldüm oğlum? 4400 canım kalacak.
Hay balına ya.
<laughs> Bizim için geç değil oğlum. Kartların kalbi.
Fuck you. Kartların kalbi.
Kartların kalbi. Kartların kalbi.
Na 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 na. Telif yiyeceğiz şimdi lan. <laughs> Telif yiyeceğiz diyor.
Ne? Al.
O ne? Düşündüğüm şey mi?
Çek abi. Monster Reborn kanka.
Abi efsane bir şey geldi. Abi kullanamıyor mu ben bunu ya?
Destenize geri dönsün kardeşim.
Uf, güzel şeyler geliyor.
Çöpe.
Gel.
Bitti. Bitmedi mi oğlum?
Uf, oğlum Cyberstein var ya.
Hayır.
Bittin sen, bittin bittin.
Gene kaybettim. Bu kadar.
Harbi mi?
Evet.
Oğlum üç el çakacağım sana herhalde.
Onlar neydi lan? Bana onu söylesene kartlarımı.
Beyaz gözlüm <laughs> beyaz gözlü.
Ya.
Mavi gözlü beyaz işte.
Şu ortadaki ezik bir şeydi sanki ya. Ben öyle hatırlıyorum. İnşallah eziktir de yoksa öldüm. Antik lamba. Al.
Uf, iyi ki Cyberstein'i öldürmedin ya.
Sverstein ne oğlum ya?
Görürsün şimdi.
Bak. Açıyorum bunu, tamam mı? Tamam diyorsun. Activate diyorsun.
Bu ne abi? 5000 can puanı ne oğlum? Oha! Oynamıyorum amına koyayım. Bu ne oğlum?
Aa,
Oha!
çaktım.
Abi çaktım ne? Böyle saçma bir deste mi oldu amına koyayım? Abi istemiyorum kaydetmek tekrar.
Yo. Yo yo. Belda mı?
Evet.
Tamam, 3 el yapalım.
3 el mi? 2 olan mı kazanacak, 3 olan mı kazanacak? Anlamadım ben.
Ne mal, 3 elden ikisini yenen kazanıyor işte da.
Tamam. Bu ikisini aldım o zaman.
<laughs> Hadi gel gel. Uf, akıl oyunları mı? <laughs>
Yanlış bastım.
Doğru bastın. Aa, yanlış basmışsın. Uf, abi ilk elden böyle kartlar mı gelir ya?
Heyecanlandım.
İlk elden böyle kartlar mı gelir? Ken,
Çektik kartı kalmasın o zaman gireyim ben.
kendime
Kendi kendine bitir de sen de. Bunlar sevdiğim kartlar benim bak.
Şşş. Güzel bir kart geldi. E Çağlar.
Hı?
E Çağlar diyorum. Ne yapıyorsun?
Çağlar ne oğlum? Abinim ben senin. Piç.
Ne ara abi olduk? Ya sakın öyle bir şey yapma ya.
Niye?
Hayır yapma.
Tamam sen bilirsin.
Helal be.
Ben seviyorum oğlum böyle şeyleri.
Boşuna yapıyorsun kardeş.
Olsun. Her ne kadar sağ kontrolünü sana bırakmış olsam da güzel bir hamle. Sen çünkü Tribute Summon yapabilirsin. Öbür türlü.
Bu ne lan?
Güçlendirilmiş Ryu Kishin.
Bakayım güçlendirilmiş mi?
Oha çok güçlendirilmiş.
Of feci.
Bu ne abi? Bu ne abi? Bu mu? Bu mu şimdi bakayım.
Tamam. Güzelmiş. I like this.
Yeah. Gördüğünüz gibi
Mıknatıs savaşçısı.
<laughs> saldırsan ne olacak?
Şimdi saldırsam. Abi bir dakika, ben bu az önce böyle değildi bu.
<laughs> Sen yanlış ters okudun herhalde.
Kardeşim şimdi SS alsam inanmazsın. Sol tarafta 1700'e 1600 gözüküyor biliyor musun?
<laughs> Evet. Videonun adı da belli oldu beyler.
Satış ya.
Çağlar ağlama. Bu ne?
Epe.
Uf, güzel bir şeymiş.
Ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki.
Bakayım bir azsa bu kartın eklendiği canavar atak puanı 2 katına çıkıyormuş kanka.
Harbi mi? Sal da çıksın.
Aa bak ne oldu?
Ne oldu?
Bak izle şimdi. Bir dakika olmadı. No yapılmaz. Bak senin ne oldu?
Lan ne oluyor?
Okuyup da at şu kartı geri zekalı. Can puanların benimkinden az ise eğer seninkinin gücü 2 katına çıkacaktı.
Tamam.
Değilse yarıya iniyor işte.
Bir şey mi var lan sende? Ne var? Ne kartı var?
Yok kart matı.
Ya uf, ben kendimi trolledim ya. Tane kartını çıkartamadın hala.
Anasını satayım 33 kartın en sonuncusu herhalde. Oğlum bu ne ya? Abi! En sevdiğim geldi ya. Aşkım geri döndü be.
Ne?
Karanlık zombayrağı.
Abi efsane kart o. O ne öyle?
Ama her round,
2100'ü direkt atıyor böyle.
her canavar yok ettiğinde ama şey oluyor. Bir de rakip can puanlarına doğrudan saldırı yapamıyor.
Allah Allah.
Vurdum oğlum, hadi sende sıra.
Yo, sende sıra oğlum.
Bende mi? No.
Hadi hadi, güzel bir kart, güzel bir kart.
Oha ne oluyorsun? Oğlum niye 1400'e düştü bu?
Benim canavar sayesinde.
Çok çok güçlü bir canavarmış. 800 atak puanı var. Kendi büyük artı yüzünden ne hale düştü yaratık ya. Ne oluyoruz abi? Bunlar ne abi? What the fuck?
Come on. Come on. Gel. <clears throat> Come on man. Ba!
Şu ne abi?
Abi feda ettiğim şeye bak. Abi bildiğim maçı satıyorum ya.
Ne işe yarıyor?
Ne?
O kart?
Dev mikrop mu?
Ha, kart yok edici virüs.
Ha o mu? Oku kanka. Ya yani çok yani nefret edeceğim bir kart. Ben sana öyle bir şey öyle diyeyim yani. Çok nefret edeceğim bir kart.
Tamam.
E soldakini yap ya. Soldakini kes. Abi ne yaptın ya?
Ama yine de seninki işe yaradı.
Aynen. Güzel kartlar varmış ha. Şş.
Amına koy ortadan, tamam başka. Bak.
Kanka binden fazla canavar çıkartamıyorsun.
Çıkartamıyorsun değil. Onları yok et.
Aynen yok ediyor işte.
İyi o zaman.
Sıra.
Al. Götüne girsin şimdi. Siktir ol git buradan. 1200'e düştü ya.
Hadi hadi.
Hadi mavi gözlüğü atsana kanka. Aynı kart, aynı deste mi bu?
Hı hı.
Mavi gözlüğü at kanka hadi tribute. Şuralara.
Bir dakika bir şey bakacağım.
Kartların kalbi, kartların kalbi.
Abi yanlış kart seçtim.
Oley. Oley. <laughs> Fail'ların fail ya. Allah kekosu ya.
Sen yok edeceğine ben yok edeyim kendimi ya.
Mantıklı.
Zaten sen can puanlarıma saldıramıyorsun.
Evet, ben de tribute ederim şimdi. Ne oluyor ya? Ne?
Abi sıram biter. Bam. Aa yok olmadı.
Damaj vuralım o zaman. Oğlum o kart yok oldu ama hala niye özelliği var?
Kanka bilmiyorum. Ama işime yaradı. Haha.
Tamam, çok işine yaradı. Bak şimdi bu da sana geliyor kardeşim.
Güzel. Güzel demek. Bu ne lan?
Ya bu ne amına koyayım ya? Yeter da. Bana ne lazım olur, ne lazım olur.
Ne olur. Kardeş biraz seri ya.
Bir dakika lan. Çok önemli bir şey şu anda.
Öyle mi diyor?
Aynen. Sahibinin eline diyor ama ya. Senin atılır diyor. Lan büyük bir hata yapıyorum ama şu anda.
Hadi.
Tamam bunu geldi.
E, yok olmadı mı lan o?
Ya yeter de artık o kartın efekti bitmiştir.
Bitmez oğlum.
Bitti benim için. What the fuck abi? Ne oluyor?
Buyur gel. Bak çalışması lazım. Orada niye çalışmadı? Ha, sen o kartı özellikle aldığın için.
Abi bu hile gibi bir şey şu anda.
Aa, hile değil.
Değil değil biliyorum, benim de işime geliyor zaten.
Abi ben o kartı nasıl yok edeceğim ya? Saldırma ya. Sana saldırma demiyoruz mu? Lan kim bağırıyor ama? Sana saldırma demiyoruz mu Çağlar?
Çıldıracağım ya.
Uf. Dur. İlk şunun özelliğini kullanayım. Şunu yok etmek istiyorum.
Of çok önemli bir kart.
Tamam. O zaman tamam.
Parlak ejder ne amına koyayım? Şimdi nereden çıktı bu ya?
<laughs> Kartların kalbi.
Kartların kalbi değil, OP destenin kalbi amına koyayım.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ağla. E kardeş o alacaksan oynamayalım gidelim.
Tövbe estağfurullah, bu ne oğlum ya? Kart gelmedi ya. Dur şimdi senin destene bakayım ya.
Nasıl bakıyorsun ya?
Yok desten değil, mezarlığım.
Ya. Kardeş bu kartı kimse yenemez.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Niye yenemeyelim? Hain planlar. Vur ve neler olacağını gör.
Vur ve neler alacağını gör. Hadi. Hadi dal bana. Bir şey olmayacak şey yap.
Ya alıştım artık senin oyunlarına.
Kardeşim bu oyunun döneceğini sen de adın gibi biliyorsun.
Dönecek mi?
Evet.
Oğlum sen bayağı bir şey yürek yemişsin ha, hayırdır? Videodayız mı? Ya o yüzden mi?
Bu ne abi şimdi? Bu nereden çıktı şimdi? Bu nereden çıktı şimdi Gürkan? Oh! Her şeyi sal üstüme. GG ya. Harbi GG.
Diğer el oynamaya gerek yok herhalde.
Yok.
Abi Java update geldi. Bu ne amına?
Abi sıra sende. Bitir. Bitse de gitsek. Hayır hayır onu getirme. He. Abi oyunun döndüğü gündeyiz ya. Oyunun döndüğü gündeyiz Gürkan. Ne oldu? Biliyorsun.
Ay, abi ne güzel geldi işte.
Ne güzel ya. O ikincisi ne sendeki?
<coughs> İkincisi ne?
Şu ikinci kart versek o mudur nedir?
Ne bileyim.
Bir oku neymiş o? Kaç?
Versego ne kanka?
Ya şu kart kapalı gelenlerden sana.
O ne niye okuyayım oğlum?
Söyle neymiş atak puanları?
0-0.
Ya sallama be.
Valla.
Tamam. Sırayı ver o zaman. Allahu Ekber.
Ne çağırdın?
Ne mi çağırdı?
Ha, ne çağıracaksın Allah aşkına?
Mavi gözlü beyaz ejder.
Abi daha demin o bana gelmedi mi?
<laughs>
Al ok ok ha ok.
Surrender ver, surrender. Another deal. Nasıl yazıyorsun lan onu? Ben ilk defa duydum öyle bir şey.
Ben de ilk defa şimdi yeni öğrendim.
Nereden yapılıyor lan?
Oğlum benim bir dakika oyun bug'a mı girdi, ne oldu?
Niye?
Sen ilk başa mı saldırdın?
Öyle.
Ha? Benim orada kart yok ki.
Burada mı?
Abi oyun durdu.
Abi çöktü deme şimdi bana.
<laughs> Vallahi çöktü.
Abi hilecisin şu anda. Yenileceğini anladığında kaç.
Ya bırak ya, bırak ya. Tamam, başka gün hesaplaşırız.
Bunu ben aldım sayılır.
Tamam hadi. Bunu sen aldın.
Abi Allah'ım ya Rabbim ya. Yo yo. Ses müzik niye çok açık?
Bir düel daha mı?
Atalım mı?
Bilmem.
Ne bilmem oğlum.
Bilmem.
Sen bilirsin. De 20 dakika bayağı bir oldu ben sana diyeyim.
Tamam. Yeter.
Tamam, bugünlük de bu kadar beyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.